Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Aycan Gamer ve bugün sizlerle birlikte LoL oynuyoruz. Hunger Games demeyeceğim. Bugün yanımda Ramazan var, kuzenim. Kendisi A D C Jinx giriyoruz bot bire. LoL'ün ilk serisi. Bazı şeyleri konuşmanın vakti geldi. Onlarla da ilgili konuşacağız. Şimdi ee, bazı şeyler konuşması lazım. Şimdi bunları konuşalım. Öncelik olarak benim bu LoL serisi nereden çıktı işte dedi kuzenim, gel LoL atalım seninle falan. Koparız dedi. Ben de dedim olur, niye olmasın. Ee, dedim tamam dedi, işte öyle çıktık yola. Şimdi bu da ilk serimiz olunca bazı şeyler anlatacağım. Bu dediğimiz premium hesapları arkadaşlar sormuş. yirmi yirmi beş kişi sormuş. Ben de premium hesapları elimi boş vakit geçince vermeye başlayacağım. Çekilişe tabi. Yani otuz kişinin içinden dört tane premium hesap alacaksınız. Bilemediniz iki tane duruma göre. Şuna bota inelim. Yardım. Ee, bu biraz da rehber videosu gibi olabilir. Ben Jinx'e ilk Q açıyorum. Şimdi bir dakika arkadaşlar, şunu ben şöyle yapalım. Şöyle bir tane şunu açalım. Ee, abi ping olmasa bayağı iyiydi de.
Kaç ping var?
Yani yok da nasıl bir şimdi olacak ama ya müzik dinleyesim geldi biliyor musun?
Açma o zaman.
Hayır. Niye açacaktım oğlum?
Ben karşıya düşeceğim, sen dalma, tamam mı? Ha.
Kulaktan müzik açacak. Abi tamam.
Ammu'ya yardım etmek lazım galiba.
Dur, ping geldi mi? Tamam, gelmedi. O ping çok güzel. Ee, yardıralım. Bomba yapar mı ki ya? Yapar ya.
Müziği kapat ya.
Ses geliyor mu sana? Gelmiyor. seksen sekiz ping var hacı, neyini beğenmiyor?
Hmm, iyi o zaman.
Neyse arkadaşlar böyle. Ee, konuşmak gerekirse bazı şeyler çok önemli. Ee, şimdi arkadaşlar aslında ee, şimdi Ramazan iki vuracak mı ki? Sen şuraya gelmen gerekmiyor mu?
Buradan vuruyor benim. Ben, sen, sen de vuruyorsun buradan.
Vururum. Ne diyecektim ben sana? Hmm, diyeceğimi unuttum. Lulu'ya bir şey olmuş lan, neydi onun skin skill'leri şey fix'i artık bir şeylere vurmuyormuş, bir şeyler olmuş çok acayip son yamada.
Lulu'ya mı?
Aha.
Bilmiyorum, hiç bakmadım.
Bir an dondu lan. Girelim şuradan arkadaşa. Baya yardım et lan bu yana. Güzel.
Çık.
Çek. Çarpacak mı? Atmadı. Neyse ilerleyelim. Şimdi sesim inşallah iyi geliyordur. Bu en önemlisi. Gerisi boş yerin ne olursa olsun. Ee, şunu şöyle.
Support o mu? O iş Kalista var be. Çok sıkıntı. Sen kimsin la bana bu oluyor?
Çık çık. Çık.
Abi Q atacak sandım bir de. Şöyle. Neyse böyle takılıyoruz. Ee, şu minyon önceki minyon keselim.
Ben düteyim karşı. Sen game adamlara payımına bak.
Ya yok olmadı. Sen nasıl level atladın içimin içine? Oh, oh, oh. Kanka tutuştur attı lan. Oh, oh. Go, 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 go. Aldım ben onu, aldım. Hayır, hayır. Ramazan yavaşlat Ramazan. Hadi. Vur Q'yu hadi. Menzil yetmedi. Çık. Öldüm.
Öldüm.
Of. Nubluk yaptık desek ya.
Yaptık mallığı.
Senin yüzünden öne çıktım. Çıkmasaydın alırdık ya. Önemli değil. Şunu ya o şimdi bana çok götürecek ama ya. Oh oh. Oh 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 oh. Sıçrat güzel.
Öndeki öndeki öndeki.
Ulan! Of, sinirlendim ya. Tank gelecek diye korkuyorum. Başım ağrıyor ayrıca bir yandan da. Uf, çok kötü ağrıyor lan.
Bir W tek getirebileceğim mi?
O abi çok milyon arkası duruyorlar be.
Canlıyı doldu zaten. Neyse bu yak base atmasınlar.
Hatta atacaklar durumda. Şöyle. Bir totem atsana. Çipe atmaya çalışıyor. Sen kimsin lan? Bunun şu skill'i çok çok fazla kalkan getiriyor lan.
W.
Abi ne biçim kalkandır o ya. Sesim kısık gelmiyor değil mi lan?
Ay iyi geliyor.
Güzel o zaman, tamam. Neyse böyle tamam devam edelim. Hop şu şekilde. Abi tam başımın arkasında bir ağrı girdi. Şu an çıkamıyor bile yaz. Hiç farm kaçırmadım lan. Arkadaş. Hadi. Bu adam inadına mı bey atmıyorlar?
Bu yak atmasınlar.
Hayır, atmayınca kötü oluyor. Haberin ol. Fanlarını temizlet. Git götür tamirciye.
Helal.
Eyvallah.
Base atmazsa olacak.
Aynen önce git base'e git. Eskiden ben de gitmiyordum ha.
Neyse şuradan.
Çık. Çık çık.
Çipi atacak da. Hani
E basay çık atay.
onun çok yavaşlatıyor be. Ne çıkmış o? Full can gidiyor. Benim mana yok ya. En iyisi mana harcayayım. Bir şey yok.
Aynen mana harcama sen. Kalista gelecek çünkü şimdi.
Arkadaşlar son konuşu Jinx'ten belli edelim. Şimdi şu W'ye bakın arkadaşlar. on artı yüz yirmi altı Ramazan. Gördün mü nerf'ı? Hacı nasıl nerf atmışlar gördün mü?
Bilmiyorum, bakmadım hiç. İki gündür iki üç gündür geliyor.
E bak o, oyun bros kendisi koymuş. Bak ne yazıyor biliyor musun? Erken safhalarda Jinx'in Q'su diyor. Az vuracak diyor. Oyun sonuna doğru artacak diyor.
Ha, olabilir.
Sonra W'sünde nerf gelmiş ama gelmediydi. Gelmedi. Öyle bir şey bahsetmediler. Ama böyle vurmuyordu yani. Artı on yazıyor. Doğru mu ya? Artı on nedir ya?
Aa, yakaladı lan.
Kaç. Çık çık çık.
Oo.
Çoğugat geliyor. O yakaladı. Ama da sen kaç sen ben kurtulurum ben de. Ulan. Ya amma tuttursaydı iyi olurdu. Cho'Gath da yardırıyor. Girelim bir tanesine gençler. Hmm. Aldım ben onu.
Ele.
Güzel. Süper.
Ben base'e gidiyorum. Sen de bir base atsan iyi olacak.
Dur dur. bin dokuz yüz para var da. Şu arkadaş bir base'e gitmiyor ki. Oh, o ammu girdi içeri.
Kill verdiniz o zaman.
Yok yok çıktı sonunda. Kule az vurdu. Ne çıkmış o? Ha,
Al. Öldünüz.
niye?
İşte bu yüzden.
Aa,
Çık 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 çık. Helal. Çık çık.
çıktım ben.
Bakma sakın arkana bakma.
Good good. Oh shit. Shit man. Shit man.
Çok iyi.
Ya ulti yoktu ya.
Çok çok iyi.
Keşke altı olsaydı direkt kapatırdım ben onu, ultiyi alırdım orada. Neyse önemli değil. Şunu çıkalım. Ne çıkalım? Ee, arkadaşlar bu noktada ben size söyleyeyim. Bu noktada şey alabilirdiniz. Doran kılıcı da alabilirsiniz. Ben ayakkabı tercih ediyorum. Daha güzel oluyor.
Cho'Gath arkadan kesti. Çok iyi.
Report me diyor. Beni raport mu edin diyor. Aynen öyle diyor.
<laughs>
<laughs> Abi nasıl bir fantezi bu? Aynen hata yaptı. Direkt içeri girdi o yanayla. <laughs> Şanssızlık üstüne şanssızlık. Neyse. Aa ben ne yapacaktım bak gene unuttum be. Arayüzden şunları küçültelim de. Siz de rahat edin be. Şu minyonları bir keselim. Go. Ramazan go. Abi aldım güzel. Şunu at. Ulan sıçrattı. Yanlışlıkla çok küçülttüm.
Ben alırdım da neyse önemli değil.
Vallahi ben de çalacaktım da.
Vallahi öldürürdüm. Adam W ile aldı. Dur şu minaret, dur şu, şu paneli biraz büyütelim mi? Skill veremedim daha demin. Zor verdim W'ye. Şöyle şekilde güzel bir farm devam edelim. Şöyle şekilde gençler, bir de şu A sol tık var. Ben yeni alıştım bu A sol tıklara. Ama sen, sen yapıyor musun öyle?
Ne?
A sol.
Ha şey ya, yapmıyor.
Süper alıştım kanka. A D C de çok işe yarıyor. Ben buna çok iyi şey ediyorum. Vur kaç yapıyorum bak. Dur olmadı. Bir de shift'e bak. Şöyle shift'e basınca tam arkana dönünce en arkadakine vuruyor. En yakındakine. En bot full olduklarını bildiğim için oynamıyorum bile. <laughs> Kuleyi alalım. Aa, adam varmış.
Çok iyi.
Adam var ya, A D C'yi korumak için önüne atlıyor.
Çık çık çık.
Bu çıpadan nefret ediyorum. Şimdi benim e, sıkıntı yapacağım şu. Sesim çok kötü geliyorsa ciddiyim, ayva yedik. Bir dakika arkadaşlar. Ramazan bir dakika, altı alacağım şimdi. Tamam. Geri geldim, tamam. Hmm.
Ultim geldi.
Benim vardı zaten. Of. Aldım.
Çok iyi.
Çok iyi. Çok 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 iyi.
Tamam sal onu.
Oyun bizde lan, dört kill aldım. <laughs> Adam da ulan diyor. Arkadaşlar bu şekilde A D C'ye yönelik oynarsanız bizim gibi. Yani full A D C'yi kabızlarsanız. Kabızlatalım neyse. E O G P'den öldüm. Neyse.
Lulu çok iyi ya. Lulu'yu çok seviyorum.
Bu çok vuruyor be. Thresh alsaydım biraz daha acayip olabilirdi yani, kaçamazdım falan.
Genelde A P'ye gitti. Amumu ne yapıyor?
Ama mı geldi? Gelme diyen mi? Ya.
Bir şey deme ya, bırak gelsin. Ne diyeyim.
Yani bize gelmemiz yerine yani karşı jungle gitmesi daha mantıklı. Şuna bir yardım edelim mi? Şöyle. Ölmesin de. Öyle yani. Ramazan dur yere. Geldim geldim geldim. Hayır ya, of çok salak. Dur nerede o? Ulan önüne geçti.
Ah be.
Var ya sen göreceksin, sen göreceksin. Önüne gitmez şimdi. Hadi ammu, hadi ammu tut, ammu tut. Tut ammu. Helal. Aha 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 T F var. Ramazan T F var.
Kaçık.
Oo bana girdiler. Topluca bana girdiler ha.
Öldün sen bu evde ya.
Bari bir tane vursaydım da öyle öldürseydim daha iyi olurdu be. Buna ilk ebedi kılıç başlayın. Daha mantıklı olur sizin için, hem saldırı hasarınızda bir yükseklik olur hem de dur bakalım ne olur.
Bir base'e git.
Ben cam potu kullanmayacağım ya. Mana potu bana daha... Aa cam potu tamam, sıkıntı değil. Ne alacağım ben? Ha aynen ayakkabı, bir de ayakkabı çıktı. Neyse böyle devam edelim. Bir de geri gitmiyorum diyor. Adam diye bir şey.
Biraz daha paneli büyütsem ki aynen şu şekil iyi. Ben ne yapacaktım biz? Sihirde raflarını göstermeli daha O P oluyor. Yani hadi ya sıkıntı. Şöyle daha havalı gözükmüyor mu? Daha güzel oluyor. Ee, bilmiyorum.
İyi, evet o bitti bitecek.
Benim ebedi bitecek ya.
Kalista iki kill. Bizim Jinx dört kill. İyi, farmda da öndesin.
Kaç farm öndeyiz? O iyi iyi. Jinx'de çok iyi farm kesiyorum ya. O ayrı. Şu nerf atsalar biraz da biraz güçlendirseler iyi olacak abi. Biraz güçlense bu Jinx var ya. Uf. Ben O P oldum. Allah kaçırma. Yes tuttum. Ama diğer. Alayım orayı ben de. Ama sen ne yapıyorsun?
Valla ilk ben buyaydım iyi.
iki milyon iki milyon drajı yapmayacaksın. Karşı karşı kırmızı kesmeye gidelim bir ara lan. Ha?
Bilmiyorum, kesilmedi mi o?
Yani kesilmedi gibi geldi.
Bizim Darius nasıl gidiyor ya? B B iyi lan. Adam daha ilk base'ini atmış. Onda da onda da oraya kat.
<laughs> Oo, oo Rambo.
Geçmiş olsun.
Çıktım. Hayır. Çipi attı. Ya hayır be. Öf ya.
Vallahi hiçbir şeyim yoktu ya. Ne varsa bastım sana.
Of, çok kötü oldu.
Aa, ben niye böyle tutamadım?
Hadi ebedi tamamlayamadım. Bu çok kötü oldu. Öf ya.
Çok açıldı.
Üf, ne alacağım ben? Şimdi çıkalım bir tane kritik bir hadi. Ulti atacak bir durum var mı? Var. Ama dur, sabit tutmanız gerekiyor.
Oo, bir kill aldım.
Kule altı ooo daha
Darius bitecek mi? Deniyor da olmayacak galiba.
orada farm çok iyi ya. O farmı kesesim geldi. Kes lan. Ama sen gir gir gir. Kaçsın biri ben. Oo adam Penta'ya gidiyor. Ama Penta seriye bağlamış. Kaç kişi almış abi? üç tane. Şayvana'ya girin lan, onun defansı daha az. Şuna girin. Kaçsın, bırak bırak. Ramazan tam ortadan bir ulti sallıyor. Hadi. Aaaa!
Senin ulti hiç hasar vermedi ya.
Abi nerf yedi ya ulti. Yüzde, benim yirmi beş vuruyor artık ulti. yirmi beş, yüz yirmi beş iken yirmi beş artı on iki ile iki yüz elli artı yüz yirmi üç vuruyor. Yani çok
Senin, senin ulti çok kötü olmuş ya.
abi ultiye git. Jinx'in yamasına baksana. Oyun, oyun bros anlattı. Abi baktım korktum bilen biliyor musun? Yani abi yüz yirmi beşten yirmi beşe düşmüş o. Düşünsene be.
Biz burada öyleyiz ya.
Sen çıksana. Çık çık bırak.
Dal lan dal, hiçbir şey olmaz, ulti var.
Şuna çık, şuna dal şuna. Çık, ben çıktım seni sat.
Tamam sen çık. Boş ver biz öyle.
Çıpa atmasın da.
Biraz zaten öleceğimizi biliyordum ya.
Ha Cho'Gath geldi derken. Cho'Gath mid mi oynuyordu?
Hı hı.
Oo abi A P Cho'Gath. Çok iyi çok. Go. Go. Vur bak markette o. Değilmiş lan. Vallahi bu markete giren çok oluyor bu devirde. Ha yavaşlattım.
Ben A P kasayım mı ya?
Asist.
Ne yap?
Oo asist geldi. Oh güzel güzel. Sen mi?
Ben ne yap?
Sen ne kasıyorsun?
A P gidiyoruz.
Abi Lulu zaten başka bir şey kasılmıyor ki Lulu'ya. Tank desen kasılmaz. A P giriyor yani. O kadar çok değil de yani.
Biraz savunma mükemmel.
A P'yi abartmayacak şekilde olabilir. Hiç mi yok kaçırmadım hadi. Tamam. Ramazan. Bana dur şu mana pot. Oo sıçrattı. Fail. Güzel.
Sen kaçmaya çalış, ben geliyorum sana doğru.
Abi W işlemedi. Sen çaprazdan gel. Come on, come on.
Tam karşına geliyor.
Gel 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 şöyle bir şekilde dürtelim. Bekle bekle sakın bekle.
Yemleyemedin.
Elleme bekle. Bekleseydiniz keşke. Gelirler bunu. Come on good. Hadi. Aa ejder geliyor Ramazan dur çık geri çek geri. Dur şunu keselim ya. Dur dur ejder ejder. Kafamı karıştı bu da. Ben bir yandan bota bakıp takılım kesin. Şu ejder gelsin gel bota Ramazan.
Biz botta gene.
Sejuani şurada haberin ola. Gitti şuradan göründü zaten. Bak geç geç Ramazan şey geliyor. Çık geri. Onlar kesin orada şey de vardı bak Ramazan çık geri.
Gel.
Çık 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 çık.
Gel şu.
Abi çık çık Ramazan alırlar her türlü alırlar. Çık lan.
Vallahi farm var.
Laf var mı var diyor ya. Hadi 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 bir tane. Yes.
Çıksana, çık çık çık.
Ulan var ya farm için daldım.
Dal şimdi.
Dal.
Dalma sen, öldük bayağı da.
Aha ulti yedim. Yürü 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 yürü.
Öldüm ben.
Ben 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 abi.
Ne diyeceğim ya? Oyunu mide taşıyalım. Hep buradan, hep bize gelecekler.
<clears throat> Aynen mid bayağı kasılmış. Şu, oh be çıktım artık be. Ramazan rahatladım ben şimdi çıkınca. Şu ebedi çıkmak ne güzel bir duygu. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Yine arıyor arkadaşlar. Tamam mı? Şunu da değil mi?
Neyse kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, evet kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlerliyoruz. Arkadaşlar video hmm, alttan mesajlar falan geliyor. Neyse. İlerleyelim. Sesimiz inşallah iyidir. Ramazan. Orada bir T F var Ramazan.
iki iki ölecekler. Ne diyeyim? Yaş
Ben yardım midden. Abi ulti atacağım diyeceğim de hangisine denk gelecek? Oo.
değmez ultiye, boş ver.
Abi zaten ulti hasar vermiyor. Oho, bir kritik vurmuşum.
Koş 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 koş.
Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Ne oluyor? Tam zamanı. Oo, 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 ben arada kaldım. Gençler şöyle topluyor.
Çok iyi.
Darius topluyor. Ben de hayvan gibi hasar veriyorum. Şunu al sen. Sen de gel. Lan Ramazan var ya.
Yani T F'de oluyor öyle şeyler.
Ha, T F'de olur öyle şeyler. Gençler kendisine kill kap kapmak için. Bak ben alırdım. Benim üzerime geliyordu. Almasaydınız aldıydım. Arkadaşlar on sekiz on sekiz dakika bir tane oyun alıyoruz. Çok güzel. Benim için de iyi. Benim upload hızım bildiğiniz üzere düşük. Benim hızlı bir şekilde yüklerim bu videoyu. Ramazan bitirebildiğimiz kadar ortadan bitirsek olmaz mı?
Ben totemliyim ya.
Ya bitirek ya Ramazan. Yardırak benim. Şimdi bak benim yükleme hızı biraz düşük biliyor musun?
Farm dalgası yok. Ne yapayım?
Değmezsin ağlamaya. Beyler çok kritik vuruyorum be.
Çık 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 çık. Ölüyorsun.
Ramazan bana şey lazım abi. Versenize. Aha aha Ramazan yakaladılar. Hata yaptım.
Geçmiş olsun.
Hata yaptım. Abi o Sejuani niye o kadar çok vurdu bana? Adam beşe bir gidiyor. A P kasıyor. Bir W atıyor. Tek can gidiyor. Bak Ramazan izle bak. Çoğukat izle. Bak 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 nasıl gidiyor gördün mü? Harika bak.
Çok iyi ulti attı. W basamadım.
Aa, önemli değil ama çok vuruyor be. Çok sıkıntı. Hem de çok sıkıntı. Ben ben şeyi tamamlamadım mı? Statiği tamamlamamışım. Şimdi bakarken anladım. Yürü bağlı. Of Orianna. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır ya. Önüne geçti ya. Of ya. Hafiften şöyle soldan yollasaydım iyi. Ejderi var hayvanının ve karısı da yapıyor. Şuradan bir ok atayım. Değmezsin ağlamaya.
Bana mavi lazım. Mavi almaya gidiyorum ben. Bot var ama olsun.
Mavi bana da verebilirsin.
Hayır, niye vereyim sana? Kapabiliyorsan kapa işte. Hala geliyor bak var ya, sen görürsün.
<laughs> Kapabilirsen kap dedin ya. <laughs>
Sen kimsin la? Aha şey, beyler.
Dal dal dal, hiçbir şey olmaz.
Adam var. Niye ulti at? Bak Ramazan. Çalma iki saçı eline bir şey geçmiyor. Sejuani çok vuruyor be.
Sen zaten kasmadın mı ya? Buraya kalayım işte.
Ne oldu lan, ne oldu? Nasıl hasar vuruyor, sağlam mı?
Ay.
Come on. Come on, come on, come on.
Daha,
Ramazan come on.
daha demin Flash'ta bir
Uş uş sal sal. Lan da salın be.
Çugat ikiledi. Bizim A P ile iyi ya.
Tamam abi iyi de ben de diyorum. Tek başıma oyun taşıyorum diyor yani. Şuraya gideyim. Kırmızı alıyorum. Ramazan çok iyi vuruyorum değil mi kanka?
Hı hı.
Ha, niye böyle bir şey yaptın? Ay niye böyle bir şey yapıyor? Niye gelip çalıyor? Biz senden çalsak hoşlanır mısın? Cinse bu fokuslanmıştı. Müslümanlar hala. Oh shit. Oh! Ya Ramazan bir fokus yemişim. Öldü. Böyle bir fokus yok ya. Uf. İndirdik yeriyle bir oldular. A- abi şey, şey gittim. Bir tane ee, bu, Nautilus ultisi yedim. Sonra gittim bir de Sejuani ultisi yedim. Acımak yok vallahi, indir veriyorlar. Aha kaç kaç Joe kaç kaç yavrum. Aha öldü işte.
Ha, siz T F giyiyorsunuz.
Abi bu Sejuani iyiymiş lan, neydi onun adı? Ee, Sejuani'ye ben böyle item kasmadım. Direkt A P çıkıyordum. Aa adam iyi yaptı ha. Yakalayamadım ama. Kaç ejder bakın lan, ejder Ramazan ejder işersen. Şu Sejuani oyun almasın kardeşim ya.
Seju
Neyse ilerle.
Shezu A P kas, kasmış hafif. Tank gitmiş.
Abi çok fazla vurdu lan.
Enis bak bizim Ammu da aynı şeyi yapıyor. A P kasıyor.
Ama o A P tam değil yani. Daha yeni başlamış. Değmezsin ağlamaya.
Ben full tank gidiyorum.
Ben çok vuruyorum. Ben biraz saldırı kasmam gerekiyor. Gel bota gel Ramazan gel. Vallahi çalarsan öldürürüm bak. Ciddi. Bak görecek seni.
Come on.
Koş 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 koş. Ben şunu tutayım.
O bende. Amazon sal.
İyi Kalista'yı almış.
Aa o şey. O ne oluyor orada, ne oluyor? Nautilus geliyor. Kesin Nautilus'u. Ben U atabilirim aslında çalmak için. Bir ejder aldık aldık evet aldık. Aldık.
Şuraya gerek ya. Oyunu bitirelim.
Aynen ya, o yirmi dört dakika olmuş. Hacı. Aa sola bitiyor.
O bitsin, o bir şey yapamaz ya. Bırak. Biz burada oyun bitiyoruz.
Gel gel yardır.
Daha iyi gidiyor.
Come on, come on, I love you, come on. Var mı temizleseniz ben temizleyeyim. Come on, come on, I love you, come on. Come on. Oh shit, oh shit, oh shit.
Buraya biz tanklıyoruz.
Aldım, güzel. Şimdi X K K dedikleri şu deli olanı yapmaya çalışacağım. Oldu. O kadar uzman değilim. Bu konuda.
Çık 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 çık. Ölüyoruz.
Ben çıktım acı sizi bilmiyorum. Ben şöyle yavaşladım. Çık. Helal olsun. Çık lan çık. Çık lan.
Daldı valla.
Lan abi var ya, beni de soktunuz siz, ciddiyim, sıkıntılısınız. Lan dalın lan.
Mana bitti, geçmiş olsun.
Ama sen sıçra da yok ya.
Manam bitti. Tamam ben tank.
Come on.
Kaç sen kaç. Vur şimdi, dön vur.
Come on.
Helal.
Süper oynadık lan. <laughs> Abi iki yüz kırk yok, iki yüz otuz A D Jinx diyor. yüz yirmi A D Kalista diyor. E oğlum adam haklı lan. Ben bir A M K atıp çıktım. Dur dur. Ama bak ne yapacağım bak. <laughs>
Ne yapacaksın?
Ya, al yazdım. Of, ne var ya?
Kaç takımda Shyvana iyi gitmiş aslında. Bayağı iyi gitmiş.
Ya dur.
Seju muhteşem gitmiş. O yana iyi gibiydi, bilmiyorum. Sonradan mı bozdu?
Telefonda mesaj attın ya.
Bir tane kız biliyor musun? Öğreneceğiz diyor. Abi diyor benle sen diyor.
Valla çok iyi yer bir tutarsan burada sen hepsini çekersin. Geçmiş olsun geber.
Geçmişsin direkt gebereceksin diyor ya. Ben şunu yollayacağım ya.
Ulan desene ben de Q ataydım o zaman.
Lan oğlum sıkıntılı mısın? Bence ben canı azalsın diye yaptım. Benim ulti zaten vurmuyor. Telefonu mesaj at lan deli olan kız. Kız tamam mı hadi. Allah oğlum. Neyse devam et. yirmi yedi dakika olmuş lan gidin bitirin oyunu ya. Benim aklantısı o kadar boru değil. Gece uyurken bırakacağım da ben uyumuyorum ki ya. Bugün uyumayacağım ben. Neyse. Önemli değil. Şuradan bitirelim. Gençler, bayanlar ve her zaman genç kalanlar.
Vur kuleye, kuleye vur.
Bu oyunun sonunda ne diyeceğimi çok biliyorsunuz. Çok iyi biliyorsunuz. Değmezsin. Mert Çak Berkat. Aaaa! Adam içeride kesiyordum. X K K derken G G. Ee, ne diyecektim? Aynen. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Bu serimizin birinci bölümü, ikinci, üçüncü seriler olacak. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay. Bir dakika lan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu yeni çektiğim video şeyi olduğundan şey yapamadım. Devam et hadi ya. Devam et. Yeni çektiğim video programı daha ayarlamadım durdurma tuşunu. Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.